Al sana eğlence. Bir bokumuz yok.
Yo yo, Livik yasak artık bundan sonra. Livik devri bitmişler.
He bokum. Adam görmeden oyun şey yapıyoruz. Şuraya bak.
Ne yapıyorsun? Daha 19 kişi var. Görmek mi istiyorsun? Havaya bir kere sık yeter.
Sen televizyon izle baba.
Geldi.
Keyfine bak. Biz gidip geleceğiz.
İkisini de sen mi aldın lan?
Bir dakika.
Aa,
Lan ne yap?
bitirme amına koyayım.
Ya
Bak bak şarkıya bak.
Ne oldu amına koyayım? Takım olarak öldünüz. Ne oldu yani? Ne oldu?
o değil de iki takım öldü burada.
Açıp sövmeyeyim. Açıp sövmeyeyim şimdi ama.
Sen yanımdan ayrılmasaydın o. Ananı.
Bir çocuk yok farkındayım.
Oha!
Beni bugün.